Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. İnnellezîne kezzebû biâyâtina. Şüphesiz bizim ayetlerimizi yalanlayanlara ve istekbaru anha ve ona karşı kibirlenenlere. Bunlar la tufettahu lehum ebvâbus semâ. Göklerin kapıları bunlara açılmaz. Rahmet kapısı açılmaz. Dua kabul kapısı açılmaz. Ruhları, amelleri Allah'a erişmez, çıkmaz. Yani gök kapıları onlara kapalı. وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ حَتَّى يَلِجَ الْجَمَلُ ف۪ي سَمِّ الْخِيَاطِ. Onlar cennete asla giremeyecekler. Ne zamana kadar diyor? Deve diyor ineğin deliğinden geçinceye kadar. Yani mümkün değil. وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُجْرِمِينَ. Evet, mücrim olanlar, günahkarları biz böyle cezalandırırız. Zulüm ve cürümlerin tüm çeşitleri, çocukların, kadınların gözyaşları ve öldürülmesi bugün gördüğümüz Gazze'de. Bunların hepsinin başında ne geliyor? Allah'ın ayetlerini reddetmek, onlara karşı tekebbür etmek. Eğer şimdi bu gavur İsrail ve etrafındaki bazı kişiler eğer Allah'ın ayetlerine iman etse, korksa, ona karşı tekebbür etmezse engellemezler miydi? Demezler miydi? Sen ne yapıyorsun ya? Bir karış toprak için bu kadar çoluk çocuk masum insanları katlediyorsun. Karşı gelirlerdi değil mi? Bunlar ayetleri kabul etmedikleri, yalanladılar, inkar ettiler, reddettiler ve ona karşı tekebbür ettikleri için Mevla Teala bu zulümdür, bu cürümdür, bu cehennemdir, bunun hesabı var ne kadar dese bile inanmıyorlar. Yani bütün cürümler ve zulümlerin kökü, esası, sebepleri nedir arkadaşlar? Allah'ın ayetini kabul etmemek, ona karşı tekebbür etmektir. Buradan geliyor. Bütün bu dünyadaki ne kadar kötülük varsa nereden geliyor? Kur'an'ı kabul etmemek. Lehum min cehenneme mihadun. Onlar için cehennemden döşekleri var. Ve min fevkihim gavaş. Ve yorganları da, yorganları da ateşten. Tost makinesi aklıma geldi. Tost makinesini koyuyorsun ya, yukarıdan sıcak, alttan sıcak bastırıyorsun. Ekmek bu kadardır, bu kadar oluyor. Allahu Ekber. Her taraftan ateş. Ve kezalike necziz zalimin. İşte o zalimleri biz böyle cezalandırırız. Vellezine amenu amilus salihat. İman edip salih amel işleyenlere gelince La nukellifu nefsen illa us'aha. Biz hiçbir nefse kaldıramayacağı bir yükü de yüklemiyoruz. Evet, o iman edip salih amel işleyenler var ya, biz onlara aslında nefislerinin, güçlerinin kaldıramayacağı bir vazife yüklemedik. Onlar diyorlar ki bu din, dinin emirleri, şeriatın emirleri çok ağır diyorlar. Allah-u Teala diyor ki ben hiç ağır bir yük yüklemedim. Allah böyle diyor, onlar ağır diyorlar. Din ağır değil, şeriat ağır değil. Kendileri hafiftir de, kendisi hafif olduğu için bunları ağır görüyor. Dinleri hafif, imanları hafif, itikatları hafif, akılları hafif, meşrepleri hafif. Ulan sizin her şeyiniz hafif, Allah'ın emri ağır geliyor diyor. Mevla Teala ben diyor yüklemedim öyle. Birkaç yerde geçiyor. Biliyorsunuz Bakara suresinde, Amen'in Resulü'nde de var. Biz kullarımıza kaldıramayacağı yükü yüklemedik, vazifeyi yüklemedik diyor Mevla Teala Celle Celaluhu. Ve sadakallahul azim diyoruz. Allah doğru söylemiştir. Ulaike, işte bunlar var ya, ashabul cennet. İşte cennetin ehli, ehli cennet, cennetlikler bunlardır. Hum fiha halidun. Hem orada onlar kalıcıdır. Ne zamana kadar? Ebedi. Ve nezana ma fi sudurihim min gillin. Biz onların göğüslerinden diyor, kalplerinden o kini, düşmanlığı, o nefreti hepsini diye söküp aldık. Cennet ehli arkadaşlar, herkes var ya birbirlerini öyle sever sayar ki en ufak bir kin, nefret olmayacak, düşmanlık yok. Tecri min tahtihimul enhar ve ırmaklar onların altlarından akar. Köşklerinin, bahçelerinin, istedikleri yerden ırmaklar akıtacaklar. Her taraftan ırmaklar. Ve kalu, bunları görünce o nimetler içinde tabii ki bu dünyada çalıştılar. Allah'ın dinini, davasını yüceltmek için bütün güçleriyle çalıştılar. Öyle kolay kolay elde etmediler. Bunları görünce وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي هَدَانَا لِهَذَا. Evet, o Allah'a hamdolsun ki bizi buna hidayet etti. Bizi buraya kavuşturdu, eriştirdi. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا اَنْ هَدَانَ اللّٰهُ. Eğer Allah bize doğru yolu göstermeseydi, hidayet etmeseydi, bize bizi muvaffak etmeseydi bu dine hizmeti biz yapamazdık. Biz doğru yolu bulamazdık. Hakikati gerçekten biz bulamazdık diyor. Allah bize yardım etti, lütfetti, muvaffak etti. Rabbimizi tanıdık, dinini tanıdık, onun davasına sahip çıktık. Bizi o yola ilettiği için ona hamdü şükürler olsun. Arkadaşlar biz ne kadar hayır, hasenat yapsak dahi yani kendimizden bilmeyeceğiz. Allah muvaffak etti. Evet, bizden Allah-u Teala bir niyet istiyor.
Bir karar istiyor. Biz kararı vereceğiz, niyet edeceğiz. Ama yardım eden, halk eden, muvaffak eden Allahu Teala'dır. Bize bu nefesi kim verdi? Allah değil mi Celle Celaluhu? Yani bize kalsaydı diyor, Allah muvaffak etmeseydi biz şimdi bu cennette, bu nimetler içinde olamazdık diye Mevla Teala'ya şükürlerini izhar ediyorlar. Şükrediyorlar, hamd ediyorlar. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Ve gerçekten Allahu Teala'nın elçileri bize hakkı, hakikati, gerçeği getirmişler. Yani gerçekten evet biz iman ettik, biz gerçek olduğunu biliyorduk, hak olduğunu biliyorduk ve şimdi gördük, gözlerimizle gördük. Allah'ın elçileri bize hakkı, doğruyu getirmişler. Elhamdülillah diyorlar. Bakın da yüreğinize bir serin su serpilsin. Ve nudu, onlara nida ederler. Allah'ın görevlileri. En tilkumul cenneh, şu cennet var ya, uristumuha, siz onlara cennete mirasçı kılındınız. Nasıl? Bime kuntum ta'melun. Dünyada yapmış olduklarınızdan dolayı, dünyada Allahu Teala'nın dinine çalışarak, hizmet ederek, cihat ederek, ibadet ederek, yani davaya sahip çıkarak yaptığınızdan dolayı şimdi siz mirasçı kılındınız. Mirasçı ne demektir? Biri birinin o gittikten sonra onun yerine geçmek, onun malına sahip olmak demektir değil mi? Peki biz cennette kimin mirasına konuyoruz? Cehennemdekiler. Çünkü Allah Teala yaratmış olduğu bütün insanların bir cennette bir cehenneme arsası vardır. Eğer iyi yaparsa cennete gidecek, kendi arsasına konacak ama kötülük yapıp da cehenneme giden ne yapacak? Cennetteki arsası boş kalacak. Mevla Teala diyecek ki onlar cehenneme gitti, mirasçı olun onlara. Alın bunlar da sizin olsun, onların mirasçısı olmuş olacağız Allah'ın izniyle.